Tekrar anlatıyorum. Beyler, iki tane bakmamız gereken nokta var. Birincisi, rakiple içeri girerken adamı nereye doğru çektin? Adamı yanılttın mı yoksa onun istediği şekilde mi gittin?
Soğuduk lan.
Sallıyorum, topu vuracağım. Geliyorum ve vuracağım yere doğru gösteriyorum. Bu adam topu alır. Bu yüzden vuracağım yere götürmemem lazım adamı. Bu adamı yanıltmam lazım. Ne yapacağız? Stoper önünde. Koşuyu yapıyoruz. Koşuyu yapıyoruz. Çek. Hop, aldım. Hala geri atıyorum. Önüme biraz daha. Aldım. Yapıştırıyoruz kaleye. Anlaşıldı mı? Burada birincisi götürdü adamı, yani sizi tutan adamı nereye götürdüğünüz önemli.
Anlaşıldı.
İkincisi neydi? Yönünüz. Yönünüz topa vururken geldin artık. İttim, yanılttım. Topu vururken bu şekilde mi duruyorum? Bu şekilde mi? Bu şekilde durursam gönder topu. Tekrar gönder. Bu şekilde durduğumda bu adam topa girecektir. Ama gelen çaprazdan topu tekrar gel. Yavaş göstereceğim. İttim. Bu şekilde durursam tekrar at. Yavaş gösteriyorum. Bu şekilde durduğumda adam bir arkamda kalacak. İki, ayağımı sallamam için bir alan yaratmış olacağım burada. Bunu yaptığımda ayağımı sallamalık bir alan oluşmaz. Çünkü bu adam önüme gelecek. Böyle yaptığımda alan oluşacaktır. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Hadi son bir kez gösterelim artık.